Evet, gün geçmiyor ki güzel ülkemde üne kavuşunca eleştirdiği her olayı kendi de yapan insanlar çoğalmasın. Bugün her gün yenisi üretilen internet dizilerinden Exxen'in son çıkan yapımı bir yeraltı sitcom hakkında konuşacağım. Şunu başta söyleyeyim, yalan olmasın. Konuşanlar bu kadar ünlenmeden önce gülerek izlediğim bir programdı ve Hasan Can'ı da seviyordum. Ancak bu kadar ünlenince programdan bir soğudum. Çünkü insanlar kafalarında kurduğu senaryolarla oraya gitmeye başladı ve samimiyeti de her geçen gün azaldı. Neyse, şimdi diziye geçelim. Yorumlarda bu konuyla ilgili gelebilecek linçlere karşı kendimi güvene almak istedim. Ne yazık ki Hasan Can da ünlüysem dizi çekerim tufanına katılmış. Bir de bunun şarkı versiyonu var. Orada durumlar daha da karışık. Tepsi bükenler mi dersiniz? TikTokçular mı dersiniz? Var Allah var.
Karşıma çıkma, gücün yok aslan. Dedesi de güldüğü tepsiye tostlar. Yapılacak işler, açılacak kartlar.
Dizinin konusu Güngören'de yaşayan dar gelirli bir ailenin yaşamını konu alıyor. Hasan Can dizide kendini canlandırıyor. Dizi bir Amerikan sitcomu olan Seinfeld'i anımsattı bana. Onu örnek aldıklarını düşünüyorum. Bölümlerin başında yine Seinfeld'de olduğu gibi Hasan Can'ın stand-up'larından kesitler var. 2 bölüm 36 dakika şeklinde yayınlandı ki bu güzel bir haber çünkü sitcom mantığı Türkiye'de bölüm uzunluğu olarak ilk kez anlaşılabilmiş. Evet, dizinin tek olumlu yanı bu. Eğer diziyle ilgili kötü bir yorum duymak istemiyorsanız video sizin için burada bitmiştir. Görüşürüz. Şimdi gelelim eleştiriye. Dizide Tuna Orhan gibi usta oyuncuların bulunmasına rağmen oyunculuklar o kadar kötü ki size bu hissiyatı ancak şu örnekle açıklayabilirim. Gecenin bir yarısı turşuyla çikolatayı birlikte yemek gibi. Evet, bu kadar kötü. Özellikle Hasan Can'ın seyirciyle konuştuğu yerler, daha doğrusu konuşturulmaya çalıştırıldığı yerler diyeyim, o kadar kötü ki sırf devamını izlememek için acaba video çekmesem mi diye düşündüm. Yani sizin için bu kadar büyük bir fedakarlık yaptım. Kız kardeşi üzerinden yapılan vejetaryenlik esprileri ise 2000'li yıllarda bile öh dedirten ve zeka pırıltısı yer almayan espriler. Yıl 2021 ve bu dizide hala gülme efekti kullanılıyor. Evet, dalga geçmiyorum. Yemin edebilirim. Baya baya 2021 yılında gülme efekti kullanılıyor.
Bu mahallede herkesin bir rüyası var. Tavukların bile.
Nedir?
Uçmak. Horoz.
Kardan adamı yani bulaşmaya hasta olan insanlar var ya. Türk insanının garip huylarından biridir mesela. Duran adama bulaşmaya hastayız. Uçan tekmeyle döven var ya kardan adam.
Diziyle ilgili denebilecek şeyler kısaca bunlar. Son olarak bir toparlayayım. Dizinin olay örgüsünün gerçeklikten bu denli uzak olması diziyi iyice komediden uzaklaştırmış. Benim için genel anlamda 35 dakikalık bir işkence gibiydi. Ben kendimi feda ettim. Siz izlemeyin. Kendi sağlığınız için diyorum. Keşke Hasancan sadece stand-up yapmaya devam etseydi. Kısaca bir EXXEN hakkında da konuşmak istiyorum. Acun Ilıcalı'nın yere göğe sığdıramadığı Exxen'de elle tutulabilir bir dizi bile yok. Hadi Hükümsüz'ü saymıyorum. Ancak geriye kalan yapımlar tamamen rezalet ötesi. Neyse, bu video bu kadar olsun. Kendinize iyi bakın. Exxensiz günler diliyorum. Görüşürüz.